Bihter Hanım, ömrüm denizlerde geçti. Bu merete de o yüzden alıştım. <laughs> Sıhhatinize.
Afiyet olsun.
Denizciler biraz çapkın olurlar. Ama ben onlardan değilim. Hayatımın kadınını arıyorum.
Öleceğim açlıktan be. Ulan burama geldi artık. Sahte Şaban aşağıda yemekleri tıkınsın dursun. Asıl Şaban burada açlıktan gebersin. Burası da amma karanlık be.
Bir seferinde Bihter Hanım, açık denizden gidiyoruz. Başka bir gemi benim gemime bodoslamadan gümbür.
Geldi, geldi!
Kim geldi?
Kim olacak o? Gulyabani!
<laughs> Saçmalama. Şimdi gider anlarım.
Dayıcım, siz razı olmayın, ben çıkar bakarım.
Olur olur, sen bak.
Baş üstüne. Şaban! Şaban! Şaban neredesin be?
Buradayım.
Ay! Neredesin?
Yerlerde sürünüyor. Boruların arasında. Çıkar beni buradan.
Ya ne gürültü edip duruyorsun be? Bütün evi ayaklandırdın.
Kalle Şerif, hani yemek getirecekti?
Şşş, getiririm.
Ah, ah! Ses seda çıkmıyor. Oğlanın başına bir şey gelmesin yukarıda.
Melek kendine gel. Kim söndürdü bunları?
Kim olacak gulyabani?
Lambalar yakın.
Dayı!
Ne oluyor?
Kapıya bak.
Kapıya mı? Kim o? Korkmayın. Kim o? Sakın ha korkmayın. Korkmayın. Kim o?
Benim dayı.
Damat. <laughs> Sen miydin?
Neymiş o gürültü?
Hiç canım, kedi. Soba borularını devirmiş de. <laughs>
Gördün mü Melek? Korkacak bir şey yok demedim mi? Hadi. Yatalım.
Kız Emine, gulyabani bu gece gelirse tavana vuracağım, pencereden bak sen de görürsün.
Aman aman, peki hanımcığım, bakarım.
Yahu hala mı gulyabani Melek, yeter. Hadi cümleten Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin. Yasemin, sen de benimle gel, geliyor mu gelmiyor mu kendi gözlerinle gör hadi.
Hey Allah'ım!
Allah rahatlık versin efendim.
Size de Bihter Hanım.
Allah rahatlık versin dayıcığım.
Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Damat, ne bekliyorsunuz? Girseniz odanıza.
Baş üstüne dayıcığım. Hadi.
Ama... Sen de git sıbar, süt oğlan! Ne olacak?
Kumandanım!
Sus! Seni hiç sevmiyorum. Babanı da sevmezdim zaten.
Bana bak, çık odadan dışarı!
Yok canım, çıkayım da kumandan görsün değil mi? Yok öyle şey.
Afife, bu herif bizimle mi yatacak?
Tabii yatmayacak ama...
Buldum! Afife, sen doğru Bihter'in odasına!
Ne? Ben seninle koyun koyuna mı yatacağım?
Ben seninle yatmayı kabul ediyorum da, sen kim oluyorsun yahu?
Ah canım, bana yemek getiriyor Ramazan. Aa, bu Ramazan değil. Ana, karıya bak. <laughs> Ramazan kimseye görünme dedi.
Sen inanma bakalım, inanma. Hele gelsin gulyabani, o zaman görürüm ben seni.
Aman Melek, güldürme beni, gelsin de görelim.
Dur bakayım, dur bakayım. Belki de gelmiştir. Geldi işte, geldi. Gel bak, kendi gözlerinle gör.
Hey Allah'ım sen bilirsin. Ay bana bir şeyler oluyor.
Ya inanmaz mısın? Otur şuraya, otur. Ay. Kalk Emine, kalk!
Ay! Ne oluyor ya? Birisi beni dürtüyor.
Hay Allah, duydum, duydum.
Kız Emine, beni duyuyor musun? Koş pencereye bak! Gulyabani geldi!
Ramazan! Sen misin canım? Vurma, anladık tamam. Geliyorum.
Emine!
Ne oluyor? Bu gürültü ne?
Emine!
Bir şey mi oldu dayı?
Merdivenlerden düştü.
Melek teyze mi?
Hayır Emine!
Abi!
Melek! Siz inin bakın şuna, ölmüş mü?
Ne oluyor yahu?
Gulyabani geldi.
Yahu bırakın şu gulyabaniyi!
Aa, Yasemin de gördü, sor bak.
Gördüm Hüsam Bey, gördüm.
Hadi hadi saçmalamayın! Emine merdivenlerden düştü.
Aa!
Önce ona bakalım.
Hay... Gel, gel oturtalım şuraya.
Çek şu iskemleyi.
Emine, Emine nasılsın?
Hadi, hadi, iç şunu açılırsın.
Kendine gel Emine, ne oluyorsun?
Ya bunun dili tutulmuş, konuşamıyor.
Ne olmuş ona, bir yeri kırılmış mı?
Yo, sadece... Gelme!
Niye gelmeyeyim, çok mu fena?
Hayır, fena git!
Niye gideyim oğlum?
Gitmezsen çok fena olacak da ondan! Hadi!
Çok mu fena olacak?
Ya, her şey olabilir.
Oğlum neler diyorsun sen?
Bir şey diyorum ben, hadi yavrum, hadi!
Ne oldu o kadına?
Bırak selamı, yürü! Hadi!
Oğlum ne yapıyor orada o kemküm?
Keşke ettiriyor!
Ya saçmalama! Emir erim Ramazan.
Kumandanım Hüsamettin.
Ne işin var ulan senin burada?
Benim mi? Ne işim var lan benim burada?
Gözümün önünden ayrılma demiştiniz ya, peşinizden gelmiş.
Ha, gördünüz mü bakın? Peşinizden gelmişim, kumandanım.
Peki yukarıda ne arıyorsun?
Ben mi? Yukarıda ne arıyorum?
Siz yattıktan sonra geldi kumandanım, ben de sizi rahatsız etmemek için yukarıya çıkardım.
<laughs> Evet. <laughs>
Aferin! Bir emir erinin yeri kumandanın yanıdır. Burada kalacaksın.
Zaten dışarı çıkamam, imbizatlar çeviriyor.
İnzibatları karıştırma!
Sen karışma!
Sen karışma lan eşşoğlu eşek! Sen karışabilirsin kumandanım. <laughs>